Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Fatih ilçesinin Beyazıt semtinde yapıyoruz. Kapalı Çarşı'nın Beyazıt Kapı kısmındayız. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Henüz kanalımıza abone değilseniz videomuzu izlemeden önce lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Merhabalar. Merhaba. Efendim bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye yana kullanmak istersiniz?
Zafer Partisi'ne.
Zafer Partisi. Neden Zafer Partisi efendim?
Yani gerçek anlamda bir Türk milliyetçiliğini temsil ettiği için, sahte olmadığı için
Ümit Hoca'nın Zafer Partisi'ne oy veriyorsunuz.
oy vereceğiz. Tabii, tabii.
Peki efendim diğer sorumuz da şu. CHP lideri Kılıçdaroğlu bugüne kadar CHP'nin yapmış olduğu hata ve eksiklerden halkımızla helalleşeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
CHP'nin bir fikri sapması olarak değerlendiriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir fikri sapması olarak değerlendiriyorum.
Yani olumlu görmüyorsunuz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'le hesaplaşma noktasına girdiğini düşünüyorum.
Peki. Son soru efendim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 10 toplantıdır. İstanbul'a yeni ticari taksi lazım. 5000 tane yeni taksi için UKM'ye gündem yapıyor ama bir türlü geçmiyor. Red oluyor hep. Sizce 5000 taksi lazım mı değil mi İstanbul'a efendim?
Bunlar siyasi kararlar olmamalı. Bunlar halkın, toplumun menfaatine düzenlenmeli. Gelişmiş şehirlerde, sosyal yaşamı yüksek şehirlerde bu sorunlar yok. Eğer ihtiyaç bence lazım.
Peki bize lazım değil efendim. Türkiye lazım mı?
Serbest olmalı zaten. Yani bunun kursu olmalı. Oturup da bir taksi plakası bilmem kaç trilyon lira olmamalı.
O zaman 5000 tane yeni taksiye ihtiyaç var diyorsunuz efendim. Olmamalı.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Vereceğim parti olmadığı için AK Parti'ye vereceğim.
İkamet hangi ilçe efendim?
İstanbul.
İstanbul il, ilçe.
Arnavutköy.
Arnavutköy. Peki efendim Kemal Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Ne düşünüyorsun?
Ben inanmıyorum. Kılıçdaroğlu için de yorum yapmama gerek yok. Belli zaten kendi başına bir partidir o.
Tamam. İBB 5000 tane yeni taksi lazım diyor. İstanbul'a taksi ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Bence İstanbul'a taksiye ihtiyacı yok.
Ne var?
Yeterince taksi zaten var.
Bulamıyoruz diyor, vatandaşa soruyoruz biz bulamıyoruz, durmuyorlar.
Vatandaşlar yok.
Müşteri ayırıyorlar diyorlar.
Bence var yani yeterli kadar var.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok yani.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Merhaba.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Reisten başka parti yok ki.
Tamam. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde.
Sivas'ın Yıldızeli selam olsun. Kılıçdaroğlu'nun halkla helalleşeceği sözü. Ne diyorsunuz?
İnanmıyorum.
İnanmıyorsunuz. İstanbul'a yeni taksi lazım mı değil mi efendim? 5000 taksi lazım diyor İBB.
Lazım bence.
Lazım değil mi?
Lazım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Abi tabii ki reis. Reisten başka kimsesi yok.
Neden AK Parti efendim?
Ya yaptığı hizmetler belli, yaptığı şeyler belli. Yani insan...
Önce birisi dedi ki hayat pahalı, kiralar arttı, fiyatlar arttı, artık geçinemiyoruz. AK Parti eski AK Parti değil dedi. Ne diyorsunuz?
Hayır öyle bir şey yok. Yapılan yatırımları görmüyorlar mı?
Siz geçinebiliyor musunuz abi?
Yani evet ben emekliyim.
Hayat pahalı mı?
3000 lira maaş alıyorum. Başka yerde de çalışıyorum. 4000 lira da orada alıyorum. Allah bin bin bereket versin.
Tamam.
Allah devletimizden razı olsun.
Amin. Hangi ilçede oturuyorsunuz efendim?
Şeyde, Zeytinburnu'nda.
Zeytinburnu. Ben de oradayım. Peki efendim, Kılıçdaroğlu'nun halkımızla helalleşeceği sözü.
İyi olur.
Helalleşmek iyidir.
Herkesle uygunlaşsınlar. Herkesle barışsınlar.
Helalleşmek her zaman iyidir.
Tabi.
Peki efendim
Kılıçdaroğlu'nu severiz. Bak seviyorum.
Hı?
Severim. Allah ona da zeval vermesin. Onun da işini rast getirsin. Tabi yaptı. Tabi yaptığı işleri takdir ederiz.
Tamam.
Yani yaptığı her şimdi ben şöyle söyleyeyim.
Sorayım mı?
Ben kendimden biliyorum yani. Yani kendi hayatım değişti yani. Anladın mı?
AK Parti döneminde mi?
Doğalgaz geldi. Bak ben saat 5'te ilaç kuyruğuna gidiyordum. Bak ilaç kuyruğuna.
Evet.
Benim eşim her ay 5 milyarlık ilaç alıyor. 10 milyarlık cihaz verdi. Daha ben ne yapayım ya? Daha ben ne yapayım? Nankörlük olmaz. Allah devletimize zeval vermez.
Peki efendim İstanbul değerlerimiz ama o AK Parti.
Her ikisi de bizim yani severiz. Onu da severiz, onu da severiz.
Peki efendim diğer sorumuz da şu.
Onlar iyi yaparsa, İmamoğlu da iyi yaparsa İmamoğlu'na da veririz.
Tamam.
Aynı hizmeti yapsın, ona da veririz.
Efendim son soruyu sorayım. İBB 5000 tane yeni taksiye ihtiyaç var diyor. UKM'de geçmiyor. İhtiyaç var mı yok mu?
Var. Takdir ediyorum. İmamoğlu'nu takdir ediyorum.
İstanbul'a ihtiyaç var.
Takdir ediyorum. Mafya demek bırakmıyor bunu. AK Parti'de buna uyumasın. İmamoğlu'nu desteklesin.
AK Parti seçmeni olarak bu konuda İmamoğlu haklı diyorsun.
AK Parti seçmeni olarak İmamoğlu'na sonuna kadar hak veriyorum. İmamoğlu haklı.
Taksi konusunda.
Taksi bulamıyoruz. Taksiye binmek için taksi yok.
Maalesef. O zaman İmamoğlu'nu destekliyoruz.
Reis de bunu duysun. AK Parti İstanbul il başkanları da duysun.
İl başkanı da Alatepe.
Gidip de mafyanın, paranın gücüne esir olmasınlar. Bak kendileri kaybeder.
Bu konuda destekliyoruz İmamoğlu'nu.
Sonuna kadar destekliyoruz.
Halk odaklı çünkü.
Taksi mafyasına son versinler. Halk olarak taksi mafyasına son versinler.
Taksi mafyasına çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Asya öyle veremem.
Ne verirsin?
Ha.
Başka şey.
Söyleyeyim tamam, hangi partiye veririm?
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Neden CHP efendim?
Çünkü söylediklerine göre, vaatlerine göre demokratik açılımlar yapacaklarını söylüyorlar.
Daha uygun geliyor. Hangi ilçede oturuyorsunuz efendim?
Bahçelievler.
Bahçelievler'de. Kılıçdaroğlu'nun halkımızla helalleşeceğiz çıkışı yaptı dün. Ne diyorsunuz? Daha önce yapılan hatalardan dolayı helallik dileyeceğiz dedi.
Evet. Çok mantıklı bir çıkıştı. Hem bu kutuplaşmayı yıkacağını düşünüyorum. Artık kutuplaşmadan kurtulmamız gerekiyor.
Destekliyorsunuz.
Destekliyorum, evet.
Efendim son sorumuz da şu. İBB 10 sefer gündeme getirdi. İstanbul'a 5000 yeni taksi lazım ama UKM'de reddoluyor. İstanbul'a taksi lazım mı değil mi?
Lazım tabii ki, taksi bulamıyoruz.
Sıkıntı var, hemen lazım.
Lazım.
O zaman İmamoğlu bu konuda haklı, destek veriyoruz.
Kesinlikle lazım. Haklı veriyorum, evet.
Çok teşekkür.
İYİ Parti'ye vereceğim.
Neden İYİ Parti efendim?
Yeter, Tayyip Erdoğan devri kapansın.
20 yıl yeter.
20 yıl yeter.
Peki hangi ilçede?
Allah razı olsun yaptıklarından, her şeyinden ama yeter.
Allah. Hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Nerede oturuyorsun?
Fatih'te. Fatih.
Fatih'te.
Evet.
Bu ilçede yani. Efendim Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Bugüne kadar yapılan hata eksiklerimizden dolayı. Bu çıkışı nasıl
Kılıçdaroğlu'yla ilgili bir şey söylemek istemiyorum.
Tamam. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu 10 sefer gündeme getirdi UKM'de. İstanbul'a yeni 5000 taksi lazım. Hep red oluyor. İstanbul'a taksi lazım mı derim 5000 tane?
Ben geçen gün bir saat taksi bekledim. Bir de insanı beğenmiyorlar. Türkleri almıyorlar.
Nereden bekledin efendim?
Aksaray'da turistleri alıyorlar.
Ya.
Türkleri almıyorlar.
Kimisi fiyat alacaklar diye.
Taksiciler tabii.
O zaman lazım.
Taksiciler.
Çok olursa rekabet olacak.
Tabii lazım. Tabii rekabet olacak. Biz rahat rahat taksiye bineceğiz. Adama diyorum ki şuraya gideceğim. Almıyor beni.
Neredeyse kimlik soracak ne?
Tabii he, kim adam onun şeyini yapıyor.
O zaman Büyükşehir Belediyesi bu konuda haklı.
Büyükşehir Belediyesi haklı tabii.
Ben AK Parti'ye vereceğim abi.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü abi biz bugüne kadar hepsini gördük. Şu ülkeye onda başka kimse bir çivi çakmadı abi yani.
Abi CHP Cumhuriyeti kurmuş. Erbakan fabrikalar kurmuş. Özal çağ atlatmış. Menderes hayatını koymuş.
Evet.
Atatürk kurmuş. Nasıl çivi çakmadı diyorsun? Haksızlık değil mi? Tamam, AK Parti'yi sevebilirsin ama yani onlar da yok saymana gerek var mı?
Haksızlık. Ben 40 yaş, ben 60 yaşındayım. Şu ülkeye hepsini de gördüm. Bir rahmetli Özal bir şeyler yaptı.
Tamam.
Bu adamın ben Türkiye Cumhuriyeti'ni gezdim. Bak rahmetli yaptı da gidenler gitmiş yani.
Erbakan yapmadı mı? Yani o hiçbir şey yapmadı. Bence biraz uç oldu. Herkese bu daha çok yaptı diyebilirsin.
Evet.
Yani şey yapmaman lazım. AK Parti.
Zaten bunda başka yapan olmadı diyorum yani.
Tamam. Hangi ilçede oturuyorsunuz efendim?
Ben Fatih'te oturuyorum.
Fatih'te oturuyorsunuz. Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz? Bugüne kadar yapmış olduğumuz hata eksiklerimizden dolayı helallik isteyeceğiz halktan dedi. Olumlu mu, olumsuz mu?
Ya özür dilerim. O bir SSK'yı yönetemedi. Bu ülkeyi nasıl yönetecek?
Ama müdür değil. Şimdi hükümet yönetir. Hükümet iyi olmasa müdür ne yapabilir ki?
O zaman SSK'nın 10 milyar lira borcu vardı.
Değil mi?
Şimdi 400 milyar lira borcu var SSK'nın.
Yani bir müdür ne yapabilir? Hükümet iyi olmasa. Şimdi AK Parti iyi olmasa bir SSK müdürü ne yapabilir? Yani oraya gidip kalıplaşmış şeyler söylememek lazım. Son soru efendim. İstanbul'a İBB 5000 tane yeni taksi lazım diyor. Ancak Ulaştırma Koordinasyon Kurulu'nda hep reddoluyor. Taksi lazım mı değil mi efendim?
Değil abi.
Lazım değil mi?
Değil abi. Çünkü hele bir önce o taksilerin acaba akşam eve giderken bir ekmek parası götürebiliyorlar mı? Önce bu trafiğe bir çözüm.
Ama yolcu beğenmiyorlar. Yolcu beğenmiyorlar.
Ya hepsi bir değil. Hayır, hepsi bir değil.
Eyvallah, teşekkür ederim.
HDP'ye vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
En demokratik parti olduğu için.
Tamam, hangi ilçede oturuyorsunuz?
Sultan Gazi.
Sultan Gazi'de. Kılıçdaroğlu'nun halkımızla helalleşeceği sözü olumlu mu olumsuz mu?
Ya olumludur. Geç kalmış bir şeydir ama olumludur.
Olumludur.
Evet, tabii.
İstanbul'a 5000 tane taksi lazım mı değil mi?
Lazımdır. Acilen lazımdır.
Acilen lazımdır. O zaman İmamoğlu haklı bu konuda.
Çünkü Türkiye'nin nüfusu 50 binken o kadar taksi verilmiş. Hala şimdi 80 bin 90 bin olmuş.
Milyon.
Hala 5 bin taksi, 20 bin taksi var öyle.
Daha lazım. Çok teşekkür.
Oyumu Allah bilir. Ona bir şey diyemem.
Tamam.
Ama yalnız evet.
Sen de bilirsin. Söylemek istemiyorsun. O da bir cevap.
Şimdi ben bir şey soracağım size.
Buyurun efendim.
Bu otobüsler Türkiye otobüsleri midir yoksa Belediye otobüsleri. Başka devletin otobüsleri midir? 91E Göztepe'den kalktım buraya gelmiyor.
Ama sorumuz o değil.
Tamam, ben de bunun için şikayetçiyim. Ben onlardan şikayetçiyim.
Tamam, otobüslerden şikayetçisin.
Ben şikayetçiyim ya. Saat 10'a kadar burası açıktır, gelmiyor ya. Saat 9'u 10 geçiyor, ben Aksaray'da iniyor. Yazık günah değil mi?
Tamam. Abi Kılıçdaroğlu'nun halkla helalleşeceği sözü. Olumlu mu olumsuz mu?
Olumsuz.
Olumsuz. Olumsuz. 5000 tane yeni taksi lazım mı değil mi İstanbul'a?
İstanbul'a lazım değildir.
Lazım değil mi?
Çünkü trafik sorunu vardır.
O tabii ki Zafer Partisi'ne.
Neden Zafer Partisi?
Çünkü Zafer Partisi gerçekleri söyleyen Genel Başkan Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ tarafından halkımıza gerçekleri, yalnızca gerçekleri söyleyen bir parti olduğu için ve gerçekleri dile getirdiği için.
Peki diğer soruya geçeyim efendim. Kılıçdaroğlu'nun halkımızla helalleşeceği sözü. Olumlu mu olumsuz mu ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Kılıçdaroğlu halkımızla nasıl helalleşecek bilmiyorum. Yani helalleşmek demek geçmişte yapılan hatalardan ders çıkararak helalleşmek demek. Geçmişte ne gibi hata yaptı ki Kılıçdaroğlu? Onu söylemesi lazım ki ben de ona göre helalleşeyim.
Diyebilir, diyor ki mesela başörtüsüne biz karşı çıktık, yanlıştı, çıkmamalıydık.
Ya o
Ayrıştırdık, yapmamalıydık diyor. Söylüyor zaten onu.
kim
Bir zamanlar diyor CHP başörtüyle karşı çıktı diyor, yanlıştı diyor. Yani mesela bunlardan özür dileyeceğiz.
yani onun için dileyecekse de dilesin yani, tabii ki, tabii ki.
Efendim son soru, İBB 5000 tane yeni taksi lazım diyor. Ama UKM'de 10 kezdir reddoluyor. Sizce İstanbul'a taksi lazım mı değil mi?
Tabii ki lazım. Çünkü bakıyorsunuz İstanbul'a, bir yere gitmek istiyorsunuz. Diyor ki ben o tarafa gitmem, bu tarafa gitmek istiyorum diyor. Ve bu sebepten dolayı dolayısıyla taksiciyle kavga ediyorsunuz.
Geçiyor, almıyor yerli insanlar.
Hiç olmadık şeylerle karşılaşıyorsunuz.
O zaman lazım.
Tabii ki lazım.
İBB haklı bu konuda.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Ama sözler hepsini kayda geçeceksiniz. Zafer Partisi'nde söyleyeceksiniz.
Oyumuzu AK Parti'ye vereceğim abi.
Neden AK Parti efendim?
Ben 19 sene de ona vereceğim ona.
Tamam, daha bir soru daha var.
Yok, soru yok da.
HDP'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Onu seçiyorum. Ha, çünkü devletin halini görüyoruz.
Tamam. Nerede oturuyorsun? Hangi ilçede?
Siverek.
Orada mı oturuyorsun?
Şanlıurfa Siverek, evet.
Şimdi burada oturmuyor musun?
Şu an burada oturuyorum. Bekar evinde kalıyoruz.
Bekar, Fatih'te mi?
Evet.
Tamam.
Laleli.
Peki CHP lideri Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun?
Yanlış.
Yanlış mı?
Yanlış kaç.
İstanbul'a yeni taksi lazım diyor İBB ama UKM kabul etmiyor. Taksi lazım mı değil mi ticaret taksi?
Lazım. Zaten bizi almıyorlar ki.
Almıyor değil mi yerleri?
Biz halka almıyor. Yabancı oldu mu, Arap oldu mu alıyorlar zaten. Çünkü para peşindeler herkes.
Turistler alıyorlar. O zaman lazım.
Lazım tabii ki.
Seçim olsa hangi partiye vereceksin?
Onu bilmiyorum, düşüneyim abi.
Tamam. Kılıçdaroğlu'nun halkımızla helalleşeceğiz sözü için ne düşünüyorsun?
Ha?
Doğru mu, yanlış mı, iyi mi, kötü mü? Daha önce yaptığım hatan helalleşeceğiz dedi. O da mı yorum yok? Peki İstanbul'a taksi lazım mı değil mi ticaret? Ya sana sormadım ki.
Lazım değil. Lazım.
Abiye sordum. Lazım değil mi?
Tabii.
Yeni taksi lazım. Teşekkür ederim.
Kesinlikle CHP'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden CHP efendim?
Efendim şu anki hükümeti görüyorsun, dolar oldu onun üzerinde.
Onun üzerine.
He, yani böyle olaylar böyle.
Ekonomi kötü. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Ben Halkalı'da oturuyorum.
Halkalı'da Küçükçekmece'de.
Küçükçekmece, evet.
Evet, peki biraz çıkın efendim. Peki efendim, Kemal Kılıçdaroğlu'nun halkımızla helalleşeceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle doğru söylüyor.
Yapılan haksızlık herkes
He? Ya aynen adam helal gel diyor, helallaşalım diyor hiç olmasa diyor. Bir an ne varsa işini evet aynen öyle.
helalleşmek bizim kültürümüzde var. Peki efendim, İBB 5000 tane taksi lazım diyor. 10 toplantıda reddediliyor.
Evet.
Lazım mı değil mi taksi?
Kesinlikle yanlış. İşte görüyorsun hiçbir taksi almıyor yolcuyu. Diyor ki önce soruyor nereye gideceksin?
Yerli
Ondan sonra yer tespit ediyor. Böyle bir şey var mı ya?
tipe bakıyor, şekle bakıyor.
Kesin aynen öyle.
Yabancı olursa alıyor falan filan.
Tabii aynen kesinlikle.
O zaman İmamoğlu haklı lazım.
Kesinlikle lazım.
Pazar günü seçim olsa efendim oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Ha, oy olayına gelince vermeyeceğiz.
Tamam, kimseye ver. Peki Kılıçdaroğlu'nun halkımızla helalleşeceğiz sözü doğru mu yanlış mı, ne düşünüyorsunuz? Daha önce yaptığımız hatalardan.
Ya ben parti işine girmiyorum.
İstanbul'a taksi lazım mı değil mi? 5000 taksi diyor İBB.
Bence toplu taşımalar <laughs> kullanılsın.
Siz de bu ülkede yaşamıyor, hiçbir şey bilmiyorsunuz ya.
Bilmiyor değil de konuşmak.
Korkuyorsunuz. Gel daha var.
Valla kararsızım ben.
Bu pazar olsa yine değil mi efendim?
Evet.
Peki. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Hangi ilçe? Bayrampaşa'dayım.
Bayrampaşa'da.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Ne düşünüyorsun?
Valla ben onlara pek inanmıyorum.
Tamam. İstanbul'a 5000 yeni taksi lazım diyor İBB ama onaylanmıyor UKM'de. İBB haklı mı haksız mı?
İstanbul'a taksi lazım değil şu anda. Zaten arabalar zor, zor geçiyor.
Ama işte durmuyor.
Evet, evet.
Taksiler durmuyor. Biz mağdur oluyoruz diyorlar.
Evet. Evet, onlar da durmuyor. Yani
Lazım o zaman. Çok olsa alacaklar.
nasıl gidecek ki, ben yürüyerek taksiden daha evvel gidiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Hiçbirisine vermem.
Hepsine gider. Peki Kılıçdaroğlu'nun halkımıza helalleşeceği sözü.
Onun sorunu.
Tamam. Yeni taksi lazım mı değil mi? 5000 yeni taksi İstanbul'a. İBB istiyor ama UKM onaylamıyor.
Demek ki ihtiyaç var ki istiyor.
İhtiyaç var. Teşekkür ederim.
Şu anki yönetime vermezdim o kez.
Peki kime verirdim? Bir karar var mı?
Kime mi? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa şahsen Mansur Yavaş çıksa Mansur Yavaş'a verirdim.
O zaman CHP diyoruz.
Yani.
Tamam. Peki Kemal Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl buluyorsun? Daha önce hata yaptığımız bu konularda helallik isteyeceğiz dedi. Doğru mu yanlış mı?
Aa, hiçbir fikrim yok.
Fikrin yok. İstanbul'a yeni taksi lazım mı değil mi 5000 taksi? İBB lazım diyor ama UKM onaylamıyor. Sizce lazım mı?
İstanbullu olmadığım için bir yorum yapamıyorum.
Nerelisiniz?
Ben Giresunluyum.
Teşekkür ederim.
İktidara vermem.
Tamam, onu anladık. Kime vereceksiniz? Bizim sorumuz vermeyeceğine vereceğiniz.
Ya çoğu partiye vermeyi düşünmüyorum aslında ama hafta sonu olursa
Evet. Daha sonra değişir. Bu pazar olursa bizim sorumuz.
bu pazar olursa belki Muharrem İnce'ye verebilirim.
O zaman Memleket Partisi büroyu aldı diyelim.
Evet, bir oy aldım.
Peki efendim, CHP lideri Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Evet.
Daha önce
Ya ben İktidardaki hiçbir isme güvenmiyorum. CHP, ya pardon özür dilerim.
Ama o iktidar değil, o muhalefet.
Muhalefet ve iktidar fark etmiyor. Hiçbirine güvenmiyorum. O yüzden yani ne desem boş olur onlar için.
Peki son soru. İBB İstanbul'a 5000 taksi lazım diyor ama UKM onaylamıyor. Sizce lazım mı değil mi taksi İstanbul'a?
Bence lazım. Bunun örneğini verebilirim. Arkadaşlarla genelde gece 11-12'den sonra Beşiktaş'ta otururken biz orada çalışıyoruz. Normal bir kahve dükkanında. Beşiktaş'tan Kasımpaşa'ya böyle bir 10-15 kere yürüdüğüm oldu.
Durmuyorlar.
Durmuyor. Boşlar da durmuyor.
Parasını verdiğin halde.
Parasını vereceğiz ki Beşiktaş'tan Kasımpaşa neredeyse 70 lira falan yazıyor yani. Az para da değil diğerlerin.
Ona rağmen durmuyorlar.
Ona rağmen durmuyorlar. Birkaç kere de şeye denk geldik Şişhane'nin orada. İşte bize durmuyor. İleride Araplar var, onlara duruyorlar falan. Bu taksiciler bazen hak ediyor.
Turistlere duruyorlar.
Evet, bu taksici lazım lazım.
O zaman lazım. Çok teşekkür ederim. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu kime?
Abi bu emeklilik olsun, bu şeyler olsun. Yani bunları kim yaparsa ona veririz biz.
Bu pazar o mesela kim daha yakın görünüyor?
Bu pazar olsa işte şu an hiç
Kararsız mı diyelim bugün için? Kararsız mı diyelim?
kararsız, çok kararsızdı.
Kararsız.
Çünkü de önümüz görünmüyor da. Şu an televizyonlarda ne olacağı hiç bir şey, vaatler yok yani.
Tamam, kararsız. Tamam. Peki diğer soru. Kılıçdaroğlu bugüne kadar yaptığımız hatalardan dolayı halkımızla helallik isteyeceğiz dedi. Doğru mu yanlış mı, ne düşünüyorsun?
Yanlış abi.
Niye? Ben sana yanlış yaptım, helallik istemem niye yanlış olsun?
Yok mu? Helallik ise ya bir doğru insan yanlış yapmaz ki zaten.
Mesela bir yanlış yaptım, helallik isterim. Ya yapar, bir peygamberler yapmaz, Allah yapmaz.
Bir yapar, bir yapar, iki yapar abi.
İnsan, her insan yapar yanlış. Ya helallik istemese niye yanlış olsun?
He, helallik isterse doğrudur o zaman.
Yani yanlış yaptım, özür dilerim der, kabul ederiz helalliği. O zaman bence yanlış bir şey değil.
Ama değil, doğru.
Tamam. Son soru. İBB İstanbul'a 5000 yeni taksi lazım diyor. Ama Ulaştırma Koordinasyon Kurumu reddediyor. İstanbul'a taksi lazım mı değil mi efendim? Yeni taksi.
Abi lazım değil ya. Zaten taksiciler Uber var, şunlar var falan.
Almıyorlar, müşteri beğenmiyorlar.
İşte beğenmiyorlar.
Sen alayına ters gidiyorsun, teşekkür ederim.
Pazar günü erken seçim olsa HDP veririm.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet, HDP.
İkametimiz hangi ilçe abi?
İstanbul'da.
İlçe?
Bağcılar.
Bağcılar. Peki efendim, CHP lideri Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun? Yani daha önce yaptığım hatalardan dolayı helallik isteyeceğiz dedi, barışacağız dedi.
Kılıçdaroğlu hata yapmamış ki helallik istesin. Evet, ya.
Partinin daha önce yöneticileri mesela.
Ya.
Başörtüsüne şuna buna karşıladı falan filan herhalde genel.
Ya o eski, şimdi eski
Hepsinden özür dileyecek.
tam olabilir. Ben Kılıçdaroğlu'nun politikasını beğeniyorum aslında.
Güzel bir şey.
Çok da şey bir şey değil yani.
Güzel bir şey. Peki efendim, taksiye gelelim. İBB 5000 taksi lazım diyor. UKM onaylamıyor. Sizce İstanbul'a yeni taksi ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Ya dedim ya size, geçen gün buradan taksiye biniyorsun. Tipine bakıyor taksici. Turist mi değil mi acaba? Turistse götüreyim. Turist değilse götürmeyeyim. Elimi kaldırıyorsun buradan Bağcılar'a götürüyor. Adam diyor ki ya yeğene götürmüyor şimdi.
Belki 70-80 lira tutacak ama yine de vermiyor.
Adam geçen gün buradan taksici, müşterimi, turist müşterimi diyorum ki havaalanına götürür müsün? Taksici bana diyor ki 100 dolar versin götüreyim diyor. Düşünebiliyor musunuz? Bak bu 1000 lira istiyor yani, düşünebiliyor musunuz?
1000 lira istiyor hemen.
Normal taksi olsaydı, bu kadar taksi sıkıntısı olmasaydı birbirleriyle şey yapabilirlerdi, anlatabiliyor muyum? Bu taksi olmasa diye rekabet olurdu.
Rekabet olurdu.
Bu tamamıyla yanlış bir politika.
Bize az olunca o zaman taksi lazım.
Tabii şimdi taksici Taksici müşteri beğenmiyor ya.
Doğru, o zaman taksi lazım.
Lazım tabii. 5000 değil 10.000 taksi lazım aslında İstanbul'da.
CHP'ye.
Cumhuriyet Halk Partisi neden?
Cumhuriyet Halk Partisi. Çünkü bu hükümet doları 10 lira yaptı. Fakir fukarayı perişan etti.
Açtı 10 lirayı, evet. Bugün açtı.
Evet. <laughs> Fakir fukara perişan oldu.
Hı hı.
Emekliler perişan oldu. Asgari ücretle çalışan perişan oldu.
Ondan dolayı CHP. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Şişli.
Şişli'ye selam olsun. CHP lideri Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz efendim?
Çok doğru karşılıyorum. Yapılması gereken şeyi karşılıyorum.
Helalleşmek her zaman iyidir.
Helalleşmek iyidir. Deniz Baykal denen adam CIA ajanı çıktı. Amerika ajanı çıktı.
Nereden biliyorsunuz?
Nereden biliyorum? Çünkü CHP'nin başındayken hiçbir zaman iktidar olmaya oynamadı. Hep muhalefette kalayım dedi. Parti küçük kalsın benim olsun dedi. Ve bundan dolayı Tayyip Erdoğan'ın milletvekili olmasını Deniz Baykal sağladı.
Kılıçdaroğlu daha mı aktif ona göre? Daha mı iyi çalışıyor?
Kılıçdaroğlu en azından vatansever çıktı. Deniz Baykal'a göre vatansever.
Tamam.
Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı Tayyip Bey'in kazandığı seçimde Zülfü Livaneli Deniz Baykal'ın ne yaptığını her şekilde anlattı. Üsküdar'da kimin evinde Tayyip Erdoğan'dan saat kaçta hangi gün buluştuğunu anlattı. Ama insanlar Zülfü Livaneli'ye inanmadılar. Bugün Zülfü Livaneli haklı çıktı.
Değil mi efendim? Peki son soru efendim. Ekrem İmamoğlu İstanbul'a en az 5000 tane yeni taksi lazım diyor. 10 sefer UKM'nin yetmez en az.
5000 yetmez, 5000 yetmez, 10.000 lazım.
UKM'nin gündemine getiren 10 sefer reddoldu. İstanbul'a taksi lazım değil mi?
Tabi adam Tayyip Erdoğan baştan dedi, topal ördek olacaksın, çalıştırtmam seni dedi.
Onun için mi?
Yalnız o değil ki, adaları aldı elinden. Adalarda adam 2000 liraya oturuyor. Büyükşehir çık diyor, adam çıkmam diyor. Adaları aldı. Efendim Galata Port projesiyle
Galata Kulesi'ni aldı.
her şeyi aldı. Boğaz'daki tabi.
Topal ördek yapmak için mi yapıyorlar bunu size? O zaman taksi lazım.
Çok lazım.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Estağfurullah.
Hiçbirine vermem. Hiçbirinin birinden farkı yok bence.
Hepsine kızgın.
Hepsine kızgınım. Yani hükümet belli ama muhalefet de olamıyorlar. Hangisini tutalım ki?
O zaman hepsine yok. Güven vermiyorlar.
Hiçbirine yok bence.
Hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Burada, Beyazıt'ta.
Fatih'te. Peki efendim, Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Yani genelde benim siyasetle ilgim yok ama Kılıçdaroğlu'nun da bu halkla bir helalleşmesi lazım. Muhalefet olamadığından dolayı helalleşmesi lazım, gene lazım.
Lazım. İstanbul'a yeni taksi lazım mı değil mi? 5000 lazım mı İBB?
Kesinlikle değil, trafik berbat belli zaten, daha fazla taksiyi nereye alacak bu İstanbul?
Ama yolcu almıyorlar.
Bu gerekli ceza işlemler uygulanması lazım. Bunun çözümü yeni taksi değil. Yeni taksi bütün İstanbul'u felç eder. 5000 taksi bütün İstanbul'u nasıl felç etmez? Bunu bence taksicilere bir danışın. Ben bunları onlardan fikir alarak bu fikri benimsedim. Kesinlikle 5000 taksi İstanbul'a fazla.
Çok teşekkür ederim.
Daha karar vermedik.
Kararsız olabilir. Hangi ilçede oturuyorsunuz abi?
Esenyurt'ta.
Esenyurt'ta. Peki Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir fikrim yok.
Yok. Evet. İstanbul'a 5000 yeni taksi lazım mı değil mi sizce?
Bence lazım.
Lazım. Çok teşekkür ederim.
Benim oyum kararsızım ben ya.
Kararsız. Evet. Abi korkuyor musun, kararsız mısın?
Vallahi aynen öyle.
Korkuyoruz.
Aynen öyle. Görüşümüzü söyleyemiyoruz.
Hangi ilçede ikamet ediyoruz abi?
Ben Küçükçekmece'deyim.
Küçükçekmece'ye selam olsun.
Allah.
Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun?
Yani helalleşecek o zaman bazı görüşlerini söylesin. Neden helalleşecek?
Mesela daha önce yaptığı hatalar dedi. Başörtüsüne karşı çıktık. Halkın özel yaşamına karıştık. Bu konularda yaptığımız hatalardan dolayı biz özür diliyoruz diyeceğiz dedi.
Şimdi zaten bugün onu konuştuk.
Güzel bir şey değil mi?
Şu anda bizim başımıza ne gelmişse önceki hatalardan gelmiş yani.
Abi özet özür dilemesi güzel bir şey.
Ama inşallah tabii ki güzel. Bugün insan bazı hatalarını aynen öyle yani sürdürmemese iyidir yani.
Hata yapar ama
Şu anda gerçekten eğer o hatalarını düzeltirse de iyidir yani.
iyidir he.
Bugün
Hatadan dönmek erdem.
Türkiye'de %80 insanlar Müslümandır. Bir başörtüsünün yasak olması ülkemizi meşgul etmesi yanlış bir şeydir yani. Mesela yıllarca bu böyle ha. Yok üniversiteye başörtüyle giremiyor. Ya %80'i başörtü. Benim eşim başörtü, annem başörtülü.
Nasıl yasaklıyorsun? Peki abi diğer soru, İstanbul'a 5000 tane taksi lazım mı değil mi sizce?
Yani vallahi ben şöyle düşünüyorum. Bence İstanbul'a 5000 taksi değil de şöyle, İstanbul'un zaten bir trafik sorunu var. Bir 5000 daha taksi yani bir trafik sorunu çözülmesi lazım yani. Bence raylı sistem daha mantıklıdır yani.
Raylı mi yaygınlaştırmak lazım?
Tabii ki raylı sistem yaygınlaşması lazım. Çünkü yani toplu taşıma, mesela ben Küçükçekmece'den Marmaray'la geldiğim zaman 25 dakika, yarım saatte rahat geliyorum ama kendi arabamla 1,5 saatte gelemiyorum yani.
Daha pratik. Raylı sistem daha iyi. Çok teşekkür ederim.
Tabii ki yani ben teşekkür ederim, iyi günler.
Yok dayı, ben girmem dayı. Tayyip Erdoğan'a.
Tamam. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
İstanbul'da.
İlçe.
İlçe İstanbul'da abi. Esenler Otogarı'nda.
Esenler, ha. Tamam. Kemal Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun?
Valla olumsuz.
Olumsuz. İstanbul'a 5000 tane yeni taksi lazım mı değil mi?
Lazım değil.
Reisten başka hiç kimseye vermem oyumu.
AK Parti'ye. Neden AK Parti efendim?
Seviyorum.
Tayyip'in hastasıyım ben.
Tamam. Hangi ilçede oturuyorsunuz efendim?
Esenler.
Esenler'e selam olsun. Kemal Kılıçdaroğlu'nun halkımızla helalleşeceğiz çıkışı. Doğru mu yanlış mı? Ne düşünüyorsun?
O kendi bileceği bir şeydir. Vallahi bilmiyoruz.
Helalleşmek de iyidir, helalleşsin.
Hani her zaman söylüyor bir şeyler ama biz daha bir şey projesini görmedik.
Tamam. Son soru, İstanbul'a 5000 tane yeni taksi lazım mıdır değil midir efendim?
Ya 10 bin tane de lazım ama taksicilerde sıkıntı var. Adamlar almıyor taksiye.
İşte çok olursa alırlar diyorlar.
Şimdi git almaz. 1000 tane de getirsen, 100 bin tane de getirsen almazlar.
Öyle mi?
Aynen. Hepsi değil ama. Hepsi değil. Geçen ben kendim...
Ahlak sorunum var. Taksi sorunu ahlak sorunum var diyorsunuz.
Ya taksici sorunu var. Taksi sorunu yok. Hepsi düzgün çalışsa taksiler yeter. Herkese de yeter taksi.
Düzgün çalışmadıkları için.
Adamlar hep turistin peşinde. Yok işte şuraya gideceğim, yok buraya gideceğim. Beni bile almıyorlar ya. Aynen. Adam kendine göre yani yol belirliyor.
Tipini beğenecek, parayı beğenecek, Arap olacak, Türk olacak.
Aynen, tipini beğenecek, parayı beğenecek. Yani taksicilerin çoğu çok sıkıntılı.
50 tane ziyaret gelecek.
Büyük bir sıkıntı. Aynen.
Taksi lazım değil diyorsun, ahlak lazım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ay pahalı mı ucuz mu? Çay kaç para?
Valla çay 1080 kuruş.
1.82 bile değil.
Yani
Çok ucuz. Peki efendim, bu hafta sonu bir erken seçim olsa hangi partiye vereceğiz?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Yani AK Parti şu iyidir yani.
İyidir. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Ben burada oturuyorum Beyazıt'ta, evet.
Fatih'te, Beyazıt'ta. Peki efendim, CHP lideri Kılıçdaroğlu halkımızla helalleşeceğiz dedi. Ne düşünüyorsun? Doğru mu yanlış mı?
Bence yanlış.
Niye helalleşmek?
Şu ana kadar dedikleri hep çıkmadı da o yüzden.
Ha, güveni yok.
Yani
Peki İstanbul'a 5000 tane yeni taksi lazım mı değil mi efendim? Abi gel.
bence gerek yok, yeter yani.
Yeter mi diyorsun?
Yani.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.